Oku. Peki nice bir okuma bu? İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Ama yollarımız burada ikiye ayrılıyor. Bazılarımız bu okumayı seküler yapmak üzere yola devam ediyor. Yani yaratanla ilişkilendirmeden onun adıyla okumak istemiyor. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem. Cenab-ı Hak ikra emrini tekrar edip oku dedi. Kerem sahibi Rabbin zatına ant içerek o kalemle öğretti. Bu okuma bir öğrenme biçimi. Varlığı okuyoruz, eşyayı okuyoruz, sistemi okuyoruz. Bilgi ortamın gerçeği, bilgiyi okuyan yanımız bizim gerçeğimiz. Ona hayranlık duyup varlıktan farkındalığa gideceğimize taşkınlığa doğru yol alıyoruz.